Merhaba arkadaşlar, Market İndirimleri kanalına hoş geldiniz. Ben Ayça. Bu hafta size yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç A yüz birin indirimli ürünlerinden, güncel katalog üzerinden bahsedeceğim. Hadi hemen hızlıca ürünlere geçelim. Toshiba elli beş Ultra H D Android T V on üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Toshiba Ultra H D Smart T V on yedi bin dört yüz doksan dokuz T L. Onvo Full H D Android Smart L E D T V beş bin altı yüz doksan dokuz T L. Toshiba uydu alıcılı Smart L E D T V beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Reeder S on dokuz Max Pro S cep telefonu dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. T C L otuz S cep telefonu üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Philips on bin mAh Powerbank üç yüz kırk dokuz T L. Philips Bluetooth kulaklık beş yüz doksan dokuz T L. Piranha Bluetooth Speaker yüz doksan dokuz T L. Philips kablosuz mouse yüz elli dokuz T L. Canon kompakt fotoğraf yazıcısı üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Philips kablosuz klavye üç yüz yetmiş dokuz T L. Philips Bluetooth kulaküstü kulaklık altı yüz doksan dokuz T L. Piranha kablolu çocuk kulaklığı yüz altmış dokuz T L. S E G on kilogram çamaşır makinesi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. S E G altı programlı bulaşık makinesi sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L. S E G buzdolabı yedi bin beş yüz doksan dokuz T L. Hyundai Alkali Detox yedi filtreli su arıtma cihazı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Goldmaster Quick erkek bakım seti beş yüz kırk dokuz T L. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi iki yüz otuz dokuz T L. Aprilla bukle maşası iki yüz kırk dokuz T L. Kiwi dijital baskül yüz doksan dokuz T L. Aprilla saç kurutma makinesi dört yüz otuz dokuz T L. Kiwi narenciye sıkacağı iki yüz otuz dokuz T L. Kiwi su ısıtıcı yüz doksan dokuz T L. Schafer çay keyfi çay makinesi sekiz yüz doksan dokuz T L. Kiwi Türk kahvesi makinesi altı yüz otuz dokuz T L. Onvo yağsız fritöz Airfry iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Kiwi standlı şarjlı su pompası yüz seksen dokuz T L. Döküm basık tencere bin doksan dokuz T L. Evet, şimdi buradaki üç ürünümüzü inceleyelim. Bianca derin tencere üç yüz doksan dokuz T L. Karnıyarık tencere üç yüz doksan dokuz T L. Bianca tava iki yüz yetmiş dokuz T L. Döküm sahan dört yüz kırk dokuz T L.
Borcam çok amaçlı kase yetmiş dört T L doksan kuruş. İrem çay bardağı altılı elli dokuz T L doksan kuruş. Damlatmaz cam yağlık yirmi dokuz T L doksan kuruş. Cam motivasyon matarası kırk dokuz T L doksan kuruş. Rock meyve bıçağı altılı otuz dokuz T L doksan kuruş. Saklama kabı kırk dokuz T L doksan kuruş. Orta boy güveç tenceresi altmış dokuz T L doksan kuruş. Kesme tahtası on sekiz T L doksan kuruş. Saklama kabı on iki T L elli kuruş. Emaye kek ve tart kalıbı yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Kumsal tencere set altı parça beş yüz doksan dokuz T L. Evet arkadaşlar, siz de eğer yirmi sekiz Aralık'taki bu indirimli ürünlerden faydalanmak istiyorsanız en yakın A yüz bir şubesine uğrayarak bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Ben de sizlerle tüm bu indirimli ürünleri, fırsatları anında paylaşmaya kanal üzerinden, market indirimleri kanalı üzerinden paylaşmaya devam ediyor olacağım. Lütfen kanalıma abone olun ve eğer beğendiyseniz desteğinizi esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize en iyi günler diliyorum.